Bütün Zatonyalıları gelir gelmez yakalayın.
Tutun beni! İmdat!
Yeter Fikri, geldik.
Geldik mi? Aha, biz nereye geldik ya?
Herkes beni iyi dinlesin. Ben Heymen. Eğer benim istediklerimi yapmazsanız uyduyu şehrin tam göbeğine düşürürüm.
Şehrin göbeği neresi ya?
Yakaladığımız gibi size getireceğiz.
Artık üç boyutlu paralar kazanacağım. <laughs>
Zatonya Yeni Dünya on dört Şubat'ta sinemalarda. Bura nere? Ve Zatonya nerede?